Ve aslan önünde Daniel sahnelerini burada görüyoruz. Bunlar da şey döneminde olmadığı için bunları fırına atıyor ve bunların yanmadığı görülüyor. Üç azizin fırına atan üç azizi görüyoruz. Aslan önünde Daniel sahnesi öldürüyor, aslan öldürüyor. Yani şeyleri farklı ama mızraklar olması normalde lejyoner olarak gösteriyor. Şimdi burada da yine
Allah'a şükrediyoruz. Bu yıl da geleneksel hac ziyaretimizi gerçekleştirdik. İstanbul'dan, Ermenistan'dan, Amerika'dan, Almanya'dan, dünyanın pek çok yerinden gelen hac ziyaretçileriyle birlikte geleneksel ibadetimizi yaptık. Yüreğimiz mutlulukla dolu. Adaya her geldiğimizde buranın imarının daha da yetkinleştiğini görüyoruz. Çevre düzenlemesi yapılıyor. Sayın Valimize Ozan Balcı'ya ilgileri ve gösterdikleri ihtimam için teşekkür ediyorum. Geldik ve huzur içinde ibadetimizi gerçekleştirdik. Bu gibi tarihi yerler ülkenin büyük kazancı. Bu toprakların çok renkli, çok kültürlü, çok dinli geçmişine tanıklık ediyorlar. Öyle ki bunların korunması ve turizme açılması herkes gibi bizim de en büyük temennimiz.
Որպէս երկինս եւ երկրի, զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ։